Arkadaşlar merhaba, Limit Kimya'ya hoş geldiniz. Limit Kimya'yı kitabımızdan konularımıza devam ediyoruz. Bugün organik bileşiklere başlıyoruz arkadaşlar. Organik bileşiklerde önce hidrokarbonlara bakacağız. Hidrokarbonlar yapısında karbon ve hidrojen elementi bulunduran bileşiklerdir. Yapısında sadece karbon, hidrojen bulunuyorsa biz bunlara hidrokarbon diyoruz. Açık zincirli ve halkalı yapıda, yani geometrik şekilli olabiliyorlar. Hidrokarbonların tamamı apolar oluyor. Yani o yüzden hidrokarbonlar mesela suda çözünmez diyebiliriz arkadaşlar. Ve hidrokarbonları ikiye ayıracağız. Alifatik ve aromatik diye. Aromatikler kokulu oluyorlar. Alifatikleri ikiye ayırıyoruz. Doymuş ve doymamış diye. Doymuş olanlar alkanlardır ama alkanlar kendi içinde siklo yapılı olan, yani halkalı olanlar olarak da ayrılırlar. E, doymamış olanlar ise alkenler ve alkinler olarak ayrılırlar. Alkenlerin bir kısmı halkalı yapıdadır. Yani sikloalken olarak da bilinir. Şimdi biz önce alkanlara bakacağız. Arkadaşlar alkanların genel formülleri C N H iki N artı ikidir. Doymuş yapılıdırlar. Doymuş olması demek hiç pi bağ içermemesi, tüm bağlarının sigma bağı olması demektir. Yanma reaksiyonu verirler. Molekülleri arasında zayıf London kuvveti içerirler apolar oldukları için. Karbon sayısı bir ile dört arasında olanlar gaz fazındadır. beş ile yirmi beş arası olanlar sıvı fazdadır. Daha fazla olanlar katı fazda olabiliyorlar. Halojenlerle yer değiştirme tepkimeleri var. Katılma tepkimesi vermezler alkanlar, yer değiştirme tepkimesi verirler. Alkanların verdiği, halojenlerle verdiği yer değiştirme tepkimesine halojenlenme tepkimesi denir. Yakıt olarak kullanılabilir alkanlar. E, suda çözünmezler apolar oldukları için. <clears throat> Düz zincirli bileşiklerinde karbon sayısı arttıkça yoğunlukları artar. Çünkü ağırlıkları artmış oluyor. E, kapalı formüllerine göre bakılırsa bunların isimleri arkadaşlar sıralı olarak gidecek. Şimdi okuyacağız onları. bir karbonlu olan metan, iki karbonlu olan C iki H altı etan. Daha sonra düzenli olarak propan, bütan, pentan, hekzan, heptan, oktan, nonan, dekan, undekan, dodekan, tridekan, tetradekan, pentadekan, hegzadekan, heptadekan, oktadekan, nonadekan ve eikosan şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bunlar arasında bakın şunu görmenizi istiyorum. Her seferinde genel formülde yerine koymanıza gerek yok. Karbonlar bir artarken hidrojenler iki artıyor. Yani aralarında aslında C H iki kadar farkla sıralanıyorlar. Karbon bir, hidrojen iki artacak şekilde sıralanıyorlar.
Alkanları adlandırırsak bileşikteki en uzun karbon zincirini seçiyoruz. Şimdi burada bakacağımız adlandırma az önceki adlandırmadan farklı. Burada biz dallanmış alkanları adlandırıyoruz. Yani mesela burada sağından solundan dallar çıkmış olabilir. Şimdi en uzun zinciri seçiyoruz. Bir uçtan diğer uca gidecek şekilde en uzun zinciri seçiyoruz. Daha sonra bunlara numaralar veriyoruz. Dala yakın uçtan numara veriyoruz. Mesela şurada bizim bir dalımız var ya. İşte buna bir diyoruz. iki, üç, dört, beş şeklinde numaramızı verdik. Sonra dalın bağlı olduğu karbonun numarasını belirtiyoruz. Nerede bağlı? iki de bağlı. iki dedik. Dalımızı belirtiyoruz. Arkadaşlar bu dallar, şimdi C H dörde biz az önce metan dedik ya. C H üç yani onun bir hidrojen eksiği metil oluyor. O yüzden bu dalın adı metil. iki metil diyeceğiz. Ama mesela iki karbonlu olandan hidrojen koparsa etil, üç karbonlu olan propil şeklinde devam ediyor. Yani C H üç metilmiş. O yüzden iki metil diyoruz. Daha sonra ana zincirimizde kaç karbon var onu sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş karbon var. O yüzden biz bunu iki metil pentan olarak söylüyoruz arkadaşlar. Yani zincirimizde beş karbon olduğu için adı iki de metil var. Zincirimizde de beş karbon var. iki metil pentan olarak okunur. Karbon zincirinde bulunan farklı alkil grupları zincirin iki ucuna eşit uzaklıkta ise alfabetik sıraya göre adı daha önce gelen alkil grubuna yakın uçtan başlanır. Şimdi burada mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı karbonlu bir zincirim var. Burada metil dalım var. Burada ise etil dalım var. E alfabetik olarak daha önce geldiği için E'nin olduğu yani etilin olduğu uçtan geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye geliyorum. üçte etil okuyorum. üç etil, dörtte metil okuyorum. Ana zincirimde altı karbon olduğu için hekzan diyorum. üç etil, dört metil, hekzan. Karbon zincirinde dallanmaya yakın yerden başlanır. Şimdi mesela burada metiller var ama burada iki tane metil var. Yani dal sayısı daha fazla. O zaman buradan geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Mesela bunu adlandırırsam iki, iki, dört trimetil beş karbonda olduğumuz için pentan diyoruz. Dallanmış gruplar aynı olduğu takdirde grubun adının önüne karbon numarası grup sayısı kadar yazılır. Yani sayısını az önce de yaptık zaten. Tri, üç tane olduğu için tri, iki tane olursa di vesaire diyoruz. E, ve grupların sayısı Latince belirtilir. İşte burada yaptık bir, iki, üç, dört, beş, iki, iki, dört trimetil pentan dedik. Mesela böyle bir şey karşımıza çıkarsa e, şimdi ne yapacağız? Burada uzun zincir seçmemiz lazım. Arkadaşlar şu dal gibi görünenler uzun zincirin içerisine dahil olabilir. Baktığımda mesela dümdüz seçsem dört ama bakın şöyle yapsam Böyle. O zaman ne oluyor biliyor musun? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane karbon oluyor. Bunu numaralandırırken burada iki karbon sayacaksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra üçte metil var. üç, dörtte metil var. dört. Dimetil altı karbonumuz olduğu için hekzan diyebiliriz. Yani dal gibi görünenler uzun zincire dahil edilebilir eğer daha uzun bir ihtimal çıkıyorsa. Üsttekinde öyle bir ihtimal yoktu zaten. Bunlar tek karbon, bu da tek karbon. Dümdüz seçebiliyorduk. Ama burada daha fazla karbon olduğu için ben buraları seçtim arkadaşlar. Şimdi izomerlik kavramı var. Kapalı formülü aynı, yapı formülleri farklı olan bileşiklere biz izomer diyoruz. Mesela C beş H on iki bileşiğini incelersek dümdüz yazmışlar. Buna normal pentan, N-pentan diyebiliriz. Ama şöyle bir dal çıkmış. Buna iki metil bütan diyebiliriz. Veya şöyle bir özel durum da var. İkinci karbondan metil çıktıysa izo öneki kullanılıp, yani izo demek ikinciden metil çıktı demek. Bütün karbon sayısı söylenerek adlandırma yapılabilir. O yüzden ben bunu izopentan da diyebilirim. Yani iki metil bütanla izopentan aslında aynı şey. Ve bunlar normal pentanla izomerdir. Çünkü kapalı formülleri aynı. Bunlarda da beş karbon on iki hidrojen var. Burada da beş karbon on iki hidrojen var. Kapalı formülü aynı. Açık yapıları farklıysa birbirinin izomeri oluyor. Yani N-pentanla izopentan <coughs> birbirinin izomeri diyebiliriz. Ama iki metil bütanla izopentan izomer değildir. Tıpatıp aynıdır zaten onlar. Buraya geldiğimizde mesela numaralandırsak bir, iki, üç desek iki, iki dimetil propan çıkıyor. Ve burada yine bir kuralımız var. İkinci karbondan iki tane metil çıktıysa biz bunlara neo deyip yine toplam karbona göre isim verebiliyoruz. Neo pentan beş karbon olduğu için. Dallanmada karbon atomunda bir tane hidrojen atomu varsa sek alkil olarak da adlandırılabilir. Yani şimdi şu dallanan yerden karbon atomunda bir hidrojen kalmış. Buna bir sekonder karbon diyoruz bu durumda. Bu o yüzden sek bütil olarak adlandırılabilir. Dallanmada karbon atomunda hiç hidrojen kalmadıysa, yani sağa sola dallanmış hidrojeni kalmamış. Ter alkil. Mesela bu dört karbon olduğu için tersiyer bütil. Ter ter demek zaten. Tersiyer ter demek zaten. O yüzden bunu ter bütil olarak da okuyabiliriz arkadaşlar. Şimdi alkanların verdiği tepkimelere gelirsek. Mesela yanma tepkimesi verirler. Alkanlar oksijen gazıyla yanma tepkimesi verir. Bunun sonucunda karbondioksit ve su açığa çıkarırlar. Gerektiği kadar e, karbon ve hidrojeni denkleştirmek için katsayılar yerleştirebiliriz. Mesela L P G tüplerinin içerisinde metan, etan, propan ve bütan gazları vardır. Bunlar yandığında enerji açığa çıkıyor. Biz de o enerjiyi kullanıyoruz.
Alkanların yer değiştirme yani sübstitüsyon tepkimeleri var. Doymuş oldukları için sadece halojenlerle güneş ışığı altında yani ultraviyole ışık altında yer değiştirme tepkimesi verebiliyorlar. Ne oluyor burada? Bir klor giriyor, oradan bir hidrojen çıkıyor. Bak ne oldu? C H üç C L artı H C L. Bir klor daha girerse C H iki C L iki artı bir H C L daha. Yani bunu defalarca yapabilirsin. Hepsini aynı anda katamıyorsun. dört tepkimede en sonunda C C L dörde yani karbon tetraklorüre ulaşmış olursun. Ama bu yazdığın tepkime aslında dört tepkimenin alt alta toplanmasıdır. Bu şekilde alkillere halojen bağlayabiliyoruz. Alkil halojenür ya da haloalkan dediğimiz bu yapıları elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Alkanların kullanım alanlarına bakarsak, alkanların zaten ana kaynakları petrol, kömür ve doğalgazdır. on ile on altı karbon arası olanlar jet yakıtı ve dizel yakıtı olarak kullanılabilir. on yedi yirmi iki arası karbon içerenler motor yağlarında kullanılır. kullanılır. Benzin ise altı ile dokuz karbon arasında hidrokarbonlar içerir. Alkanlar apolar oldukları için suda çözünmezler. Bitki kabuğunun yüzey alanında koruyucu etki göstermesine sebep olur. Yani e, bitkilerde e, bulunabiliyorlar arkadaşlar. Alkanların halojenlenmesiyle oluşan bazı bileşikleri tanırsak, mesela iki tane klor bağlamış diklor metan olarak bilinir. Boya çözücüdür, ilaç sanayinde kullanılır, insan sağlığına zararlıdır ama. E, kloroform diye bildiğimiz C H C L üç, üç tane klor bağlanmış. Tıpta anestezik olarak kullanılır. Karbon tetraklorür ise dört tane klor bağlanmış. Kuru temizlemede ve yangın söndürücü olarak kullanılır arkadaşlar. Evet, böylece alkanları bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.